Cinler insanları çarpabilir mi? Yani bu musallat olma vesaire deniyor. Uğrama, işte inmeler vesaire. Bunlar cinlerden mi? Bugün pek çok hastalığın sebebinin cinler olmadığı, mikroplar olduğu, başka sebeplerden kaynaklandığı ortaya çıkıyor. Bütün her şeyi biz cinlerin üzerine yıkarsak, dişimiz ağrıdı cinlerden geldi, belimiz ağrıdı cinlerden geldi, işim rast gitmedi cinlerden geldi. Cinler ahirette diyecek ki ey insanlar, her türlü iftirayı bize attınız. Biz rahat kendi işimize bakıyorduk, siz her şeyi bizden bildiniz. Kendi hatanızı bize yıktınız. Cinlere iftira etmeyelim. Her şey cinlerden değil. Ama cinler seyahat ederler. Cinler bulaşırlar. Cinler rahatsız ederler. Cinlerin bir alemi var. İnsanların alemi olduğu gibi cinlerin de bir alemi var. Karıncaların bir alemi var. Karıncaların yer altındaki yolları, caddeleri resimlenmiş. Zannedersin ki büyük bir mimar yerin altında büyük bir şehir kurmuş. Gidiş geliş yolları ayrı. Her karıncanın yolu farklı. Nereden gideceğini biliyor. Yolları neredeyse numaralı. Evleri farklı. Bu bir alem. Kendi aralarında konuşuyorlar. Haberleşiyorlar. Arılar öyle. Kuşlar öyle. Konya'dan bir kartalın kanadına kamera yerleştirmişler. Konya'dan. Konya'dan yola çıkan kartal izleniyor ya. Şu anda o kartal bir hafta sonra Mısır'ı geçmiş, Sudan'ı geçmiş, Akdeniz'i geçmiş, Çad ülkesine ulaşmış. Kartal orada. Nasıl yolunu buluyor bu? Bu bir alem. Aynı yoldan seneye geri geliyor. Leylekler var. Bize Balıkesir'de, Sındırgı'da leylek şeyini gösterdiler, direğini. Her sene gelirmiş oraya. Her sene geliyor. Bazısı da grubu hadi siz gidin diyor, ben burada kalacağım diyor. Orada kalıyor. Oraya yerleşiyor. Ama on binlerce kilometre gidiyorlar. On binlerce kilometre. Bir belgesel izledim. Bir kırlangıç cinsi Atlas Okyanusu'nu 10 günde geçiyor. 10 günde geçiyor. Ne yiyor, ne içiyor? Arada bir okyanusa dalıyor. Cenab-ı Hak onlar için bakteri üretmiş. Bir sürü haline gezen ufak balık kurtçukları var. Onları yiyerek beslenip tekrar uçuyorlar. Böyle bir alemde cinlerin alemini de biz hala keşfedebilmiş değiliz.
Bunların da hayatı var, ailesi var, ürüyorlar, çoğalıyorlar, yöneticileri var, mahkemeleri var, evleniyorlar. Cinler böyle bir şey. Müslümanları var, kafirleri var. Allah onlara da hesaba çekecek, soracak. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelip Kur'an'ını dinlediler, Müslüman oldular bir kısmı. Mekke'de cin mescidi var, evet. Cinler insan ve hayvan kılığına girebilirler mi? Bu her zaman mümkün olmayabilir ama mesela yılan, çıyan evinize girdiğinde öldürmeden önce ona şöyle deyin diye hadisler var. Ey canavar, ey yaratık, eğer cinniysen çek git buradan. Bunu 3 defa söyleyin. Cinniyse gider diyor. Gitmediyse size zarar verecek bir hayvandır. Onu öldürebilirsiniz. Yoksa öldürmeyin diyor. Bak, öldürmemek için de önce bir hayvana da git diyeceksin. Olabilir, kılık değiştirebilirler. Cinlerle evlenmek mümkün müdür? Hani sıradan insanlar söylese, anlatsa bize hayalindir deriz. Sen böyle hayal ediyorsun. Doktor, tabip, insanı bilen, fizyonomisini bilen, ruhu bilen insan doktorlarla konuştum. Hatta çok iyi bir doktorun kendisi cinlerle evlenmek zorunda kaldığını söyledi.
Allah Allah.
Bu cinlerin mahkemesine çıkarıldığını anlattı. Şimdi biz görmüyoruz. Biz bilmiyoruz. Ama başkası görüyor. Yok, olmaz. Kesinlikle olmaz böyle bir şey. Görmediğime inanmam. Diyemeyiz ki benim bilmediğim neler var. Benim göremediğim neler var. Şu duvarın arkasını görebiliyor muyuz? Ensenizi görebiliyor musunuz? Ancak berber ayna tutarsa, kuaför ayna tutarsa görüyorsunuz. O kadar aciziz biz. Bizim görmediğimiz her şey yok mu? Makro alem var, mikro alem var. Şu anda havada milyarlarca, trilyonlarca gezen canlı var. Görüyor muyuz? Görsek zaten ağzımızı açmayız ki. İçimize giriyor çünkü. Peki şu anda kainatta büyük patlamalar oluyor. Müthiş sesler var. Duyuyor muyuz? Çünkü sesin de Cenab-ı Hak bizi rahatsız etmesin diye frekansları ayarlamış. Belli frekansları duyuyoruz, diğerlerini duymuyoruz. Karıncanın ayağının sesini biz duysaydık gece uyuyamazdık. Böceklerin hareketini duysaydık yatakta uyuyamazdık. Allah onu duyurmuyor bize. Kulağımızın 20.000 frekansa ayarlanmış. Daha aşağısını duymuyoruz. Ama at duyuyor. Köpek duyuyor. Köpek benden daha çok duyuyor. O çünkü hemen uyanıyor. O his yok, duyuyor, duyuyor. Ben duymuyorum, o sesi duyuyor.
Cinlerle şeytan arasında fark var mıdır? Size sorayım. Bir mikrofon verelim.
Mikrofonu uzatalım.
Şeytan cin midir, melek midir? Seyircilerimiz bakalım, kafası karışık.
Var mı bilen?
Şeytan melek diyenler el kaldırsın. Şeytan melek diyenler el kaldırsın. Çekin arkadaşlar şöyle kamerayı.
Ben kenara çekileyim öyle.
Nursel Hanım, size de soruyorum. Şeytan cin mi, melek mi?
Melek hocam.
Melek.
Kaç kişi şeytan melek değil diyen, cindir diyen, cindir diyen? Erkeklerde karamsar böyle duruyor yani. Ne cinne el kaldırıyor, ne şeytana el kaldırıyor.
Tamam.
Hocam ben şeytanın da bir melek olduğunu biliyorum. Lanetlendiğini. Yani Allah tarafından.
Ve kâne şeytanu minel cin. Şeytan cinlerdendir. Ayet-i kerime var. Şeytan cinlerdendir. Kur'an söylüyor. İnanmalıyız tabii. Kur'an söylüyor Kehf suresinde. Şeytan melek değildir.
Değil midir hocam?
Şeytan, İblis aleyhillâne cinlerdendir. Lanetlenmiştir. Melek lanetlenmez. Melek isyan edemez zaten. Şeytan isyan eder. Çünkü şeytan cinlerdendir. Kur'an onu söylüyor.
Bizler de öğrenmiş olduk hocam.
Evet. Meleklerin hocası falan, onlara inanmayın. Şeytan cinlerdendir. Cinlerin hocasıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cinleri görmüş müdür?
Evet.
Şimdi şurada anlatayım. Allah Resulü Taif'e gitti. Burası önemli bir şey. Yani cinlerle konuşulur mu, cinler görüşülür mü onu anlatacağım. Taif'e gitti, taşlandı. Hazreti Hatice annemiz ölmüştü, Ebu Talip ölmüştü, amcası. Bir moral bulurum, belki bana inanan Müslümanlar olur diye Taif'e gitti. Fakat orada da kafirler peygamberimizi taşladılar. Ayakları, papuçları kanla doldu. Kendisi bir mağaraya sığındı Taif'te de. Sonra üzüntülü bir şekilde Mekke'ye geldi. Sabah namazında şimdiki cin mescidi olan yere Mekke'de Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'la birlikte geldi. Yere bir çizgi çizdi. Elindeki harbe taşırdı böyle çubuk. Bir çizgi çizdi böyle. Abdullah bin Mesud'a dedi ki sen bu çizgiden bu tarafa geçmeyeceksin. Ben burada kaldım diyor. Peygamber Efendimiz bu tarafa geçti. Sonra geldi. Bir müddet sonra geldi. Dedi ki ne hissettin? Gıcırtılar, cıvıltılar hissettim.
Eğer sen bu çizgiden bu tarafa geçseydin helak olacaktın. Boyut farklı. Çözdün meseleyi. Resulullah Efendimiz diyor ki, bu sabah bana bir cin taifesi geldi. Ve ben onlara Kur'an okudum. Rahman suresini okudum. Kur'an'ı dinlediler ve dediler ki bu hiç duymadığımız bir şeydi şimdiye kadar. Biz de inandık, iman ettik ve Müslüman olduk dediler. Bu Cin suresinde anlatılıyor. Bu cinler sizin kardeşlerinizdir. Bak Müslümanlara diyor. Müslüman cinlere diyor ki, Müslüman cinler sizin kardeşlerinizdir. Onların yiyeceklerini kullanmayın. Onların yiyeceklerine artık kemikler ve tezeklerdir, hayvan pislikleridir. Onlarla sakın taharet falan yapmayın, vücudunuza sürmeyin. Cinler nerede yaşarlar? Cinler harabe yerlerde, terk edilmiş yerlerde yaşarlar. Ören yerleri vardır ya. Ören ne demektir? Ören daha önce bir şehirdir. İnsanlar yaşamıştır. Fakat tarihten sonra bir müddet sonra onlar kaybolmuş, orası harabeye dönmüştür. Viranedir orası. Aslında orada ne vardır? Yok, orada ölmüşlerin kemikleri vardır, hayvanların kemikleri vardır, eski eserler vardır vesaire. Cinler oradan beslenirler. Cinler oradan beslenirler. Bu şey arayanlar var ya,
Hazine, hazine, define.
define arayan. Define arayanların işi bu açıdan da zordur. Genelde cinlerin olduğu yeri bulurlar onlar. <laughs> Onlar da <laughs> işi zor, işi zor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.